Ve karara. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve ficreten ve firara.
Yapmayın lan, yapmayın.
Gel yavrum, yol yaptık sana, gel.
Kaldıracağız, dur.
Mandalina'nın içini siz yiyebilirsiniz bak. Dışını kabuğunu yediniz da.
Buraya bir iki gazete daha verseydin.
Niye? Ben sadece domates aldım. Pembe domates aldım. Ha kimi var sen gördün mü? Beraberdik ya. E tamam işte. Kimden ne korkacağım? Beyler bak sırayla.
Ya o poşeti al yalnız oradan bak öyle olmaz.
Sen rahat ol.
Öyle olmaz.
Ya. Şimdi.
Dur dur. Onu alacağım.
Bir dakika.
Dur. Lan gel dök buraya dök. Dök şuraya. Dök. Küfür yok. Haberlik. Haberlik video.
Aç.
Dur bir dakika, elinle uğraşma. Elinle uğraşma. Siz tıkın, ben bunu zor.
Daha dur. Daha dur.
Dur oğlum. Bir saniye.
Adam yiyor yiyor dur.
Dur bir dakika gözüne geldi.
Gözünü silin gözünü. Peçete ver.
Aç aç.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika lan.
Limon sıkarsan daha iyi olur. Ne diyorlar? Yazın yediğin hurmalar.
Dur ağlıyor.
Dur bir lan.
Adam
Yıka yıka yüzünü yıka.
Ha, oldu mu?
Eyvah.
Tamam tamam. Dur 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 dur. Hayır.
Açma.
Yeter dur sonu kalsın dur. Ya bir dur Mustafa abi ya. Karışma sen. Ben bir çocuğu
Ya ben Allah'ım ya.
Öldür bunu.
Ketçap da mı var lan onda?
Suyu ver, suyu.
Çok soğuk sular.
Al şundan da iç su.
O yüzden biraz daha iyi.
Tamam, tamam, tamam yeter olmuş. Bırak gebersin.
Tamam, tamam yeter.
İsmail abi.
Tamam, poşet Poşet verin.
Sen dur şimdi. Vallahi biber gazı yemiş gibi. Beter ol.
Yapmayın lan, yapmayın, yapmayın.
Dur, dur, dur. Poşet, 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 poşet.
Ağzım niye boş?
Aç bakalım Sinan, aç aç aç.
Ne kadar çok sevenim varmış bak gör.
Başlamadan bitirmiş.
Aç
Aç abi, aç aç.
Aç ağzını aç. Yarım kaldı.
Ha, vücudunu iyi gel. Oğlum adam
Çıkarma çıkarma.
Sır sır.
Isır, ısır,
Isır lan ısır.
Bir dakika ya.
Yeter yeter tamam. Ben bu domatese. Devam devam. Devam. Oo, artist çıktı bu. Al al al. Devam devam. Devam ha devam.
Ver, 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 ver.
Aç şunu.
O çikolatalardan sıkı sıkıyor.
Aç lan. Aç. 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 Aç lan. Ya şöyle.
Şey, bu da tavsiye.
Kabukları da tıkayın kabukları. Cilde iyi gülüyor. Sen bana yap.
Cilde iyi gülüyor. Sinan abi bunlar yolcu olarak geri dönecek ne yaparsan
Sık sık.
Ufuk.
Kopar.
Yeter gülüm İsmail. Ufuk. Gebersin.
Faruk abi. Evet abi.
Allah insan gibi benim ha.
Evet damat, bu işkencelerin aslını öğrenebilir miyiz? Neden bu kadar size yüklendiler?
Vallahi bilmiyorum İbrahim abi, haberim yok. Ben kimseye bir şey yapmadım ama.
Yani bu gele-
Sevdiğinden arkadaşlar.
geleneksel mi oluyor bu ilçede?
Geleneksel, sevenimiz, sevenimiz çok, Allah'a şükür ondan bu kadar böyle oldu.
Seveni çokmuş.
Ketçap olmasaydı iyiydi. Biber gazı yemiş gibi oldum. Sadece o kötüydü.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı.
Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam çok karanlık. Bana toz pembe görünmez, sensiz dünyam çok karanlık. Beni senden daha fazla sevecek kimsen yok artık. Beni senden daha fazla sevecek kimsem yok artık. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benim ile ben senin ile bu hayatı yaşamalıyız. Severek birbirimizi hayatta hep gülmeliyiz.